Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz hocam.
İyiyiz hocam.
İyiyiz hocam, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, Allah'a şükür.
İyiyiz hocam.
Bu hafta şu dersi işleyeceğiz. Köklü sayılar ama bu köklü sayıların farklı bir şeyini işleyeceğiz. Geçen dersimizde köklü sayılarda tam kare olan sayıları işlemiştik ve daha düz, yani düz bir dersti. Basit bir konuydu. Ben ondan bir ufak bir bahsederek başlayacağım derse. Ekranım paylaşıldı mı şu an? Geliyor mu ekran?
Evet.
Tamam.
Geldi hocam.
Şimdi geçen dersteki öğrendiklerimizden bir şey soracağım size. Kök 25 neydi?
5 hocam.
5 hocam.
5'ti, evet. Kök 16 neydi?
4.
4. Evet. Peki size şunu sorarsam nasıl bir cevap verebilirsiniz? Kök 18. Nasıl bir cevap olabilir bu kök 18'in? Diğerlerinde mesela demiştiniz ya 5 ve 4 diye.
Dışarı çıkmaz hocam.
Bu da 4'ten büyük bir sayıdır hocam. Ama kaç olduğunu bilmiyorum.
Evet, 4'ten büyük bir sayıdır. Çok güzel bir şey söyledin aslında ama
Tam sayı çıkmaz hocam.
4'ten büyük bir sayı olduğu doğrudur ama bu köklü bir şekilde yazacağımız için 4'ten büyük olarak söyleyemeyiz. Şimdi ise bugün bunu öğreneceğiz. Yani tam kare olmayan sayıları kök dışına nasıl çıkaracağız? Şimdi başlayalım. Bunun iki tane yöntemi var. İlk yöntemi tam kare sayılardan yararlanma. Yani geçen derste gördüğümüz o tam kareler, işte kök 25'ler, kök 16'lar, işte o 4'ler, 5'ler. Bunlardan yararlanacağız. <clears throat> Bu örneği ben çözeceğim. Şimdi 18 sayısını çarpanlarına bir ayıralım. 3 tane çarpanı var bunun. 18 çarpı 1, 9 çarpı 2 ve 6 çarpı 3 diye 3 tane çarpanımız var. Şimdi burada gördüğünüz üzere sadece 9 sayısı tam kare bir sayı. Bu 9 sayısı tam kare olduğu için, yani 3 ile 3'ün çarpımı bu. O yüzden bunu kök içinde şöyle yazabiliriz. 3 çarpı 3 çarpı 2 diye yazarsak yanlış olur mu? İkisi de 18 şu an. Bu iki tane içeride 3 olduğu için bu 3'ün karesi, kare ile bu kök gider ve 3 dışarı çıkar. İçeride yalnız kalan 2 ise içeride kalır. Yani bunun cevabı 3 kök 2. Bir diğer yöntemi de şudur. 6. sınıfta asal çarpanlara ayırma konusunu gördünüz. Ben yine ufaktan bahsedeyim. Mesela 18 sayısı. Asal çarpanları ayırmada ne yapıyorduk? Sağ tarafa asal sayılarla bölüyorduk ve sol taraf 1 olana kadar devam ediyorduk. Şimdi mesela 2'ye böldük. 9 kaldı. 2'ye bölünmediği için 3'e böleceğiz. 3 kaldı. Tekrar 3'e böldük. 1 kaldı. Şimdi gördüğünüz gibi burada 2 tane 3 olduğu için bu 3 tek bir 3 olarak dışarı çıkar. 2 tek başına kaldığı için 3 kök 2 olarak yazılır. Gördüğünüz gibi iki tane cevapta da aynısı çıktığı için cevabımız 3 kök 2. Şimdi bir örnek daha yapacağız. <clears throat> Mesela sayımız kök 28 olsun. Bunu yapmak isteyen var mı? Ya da benle beraber yapmak isteyen. 28'i ilk yöntemden kim yapabilir? <clears throat> Ya da şöyle bir soruyu sorayım ben size. 28'i tam kare şeklinde yazmak için hangi çarpanlarla yazmamız gerekiyor?
14.
4 çarpı 7 hocam.
4 ve 7 olabilir hocam.
Evet, 4 ile 7 gelen kimdi? Tamam Serdar. 4 ve 7 yazdık. Niye 4 ve 7 yazdık peki Serdar'cığım?
Çarpımları 28 olduğu için hocam.
O yüzden değil. Ona bakarsan 14 çarpı 2 de 28.
Evet ama 4'ün içerisinde bir tam kare sayı var.
Heh, aynen öyle.
4 tam bir kare sayı olduğu için.
Tebrik ederim. Şimdi 4 2 çarpı 2 olduğu için bu şekilde yazabildik. Gördüğünüz gibi bu 2'nin karesi şeklinde yazılır. Kök dışına çıkar. O yüzden de 2 kök 7 şeklinde yazılabilir. Aynı şekilde diğer yöntemden, yani asal sayıları ayırma yönteminden yaparsak nasıl yapacağız? Yine aynı şekilde 2'ye böleceğiz. 14. 2'ye böleceğiz 7. Sonra 7'ye böleceğiz 1. Gördüğünüz gibi burada 2'den 2 tane var. O yüzden kök dışına çıkar. 7 de içeride tek başına kalır. Şimdi hiçbir şekilde karışmadan sizin yapmanızı isteyeceğim 3 tane soru var. Birincisini alalım. Şöyle ben soruyu alacağım. Şimdi bu soruyu kök 24 sayısını a kök b şeklinde yazacağız. Az önce 2 tane örnek vermiştim size. Aklınıza yattı diye düşünüyorum. Bu örneklerle beraber daha çok yatacak. Şimdi kök 24 sayısını ilk yöntemden kim yapmak ister? Anlamadınız mı arkadaşlar hiçbiriniz?
Anladık hocam.
Ben yaparım hocam.
Tamam Osman'cığım sen yap bakayım nasıl yapacaksın?
Hocam 4 çarpı 6 yazarız. Çünkü 4'ün içinde tam kare ifade var.
Evet çok güzel.
Daha sonra bunu 2 çarpı 2 çarpı 6 şeklinde yazarız.
Evet Osman'cığım.
2'yi 2'nin karesi şeklinde yazabileceğimiz için kök ile kare birbirini götürecek. Oradan 2 dışarı çıkacak. 6 kökün içinde kalacak.
Teşekkürler Osman'cığım. Bir de sana zahmet asal çarpanları ayırma yönteminden de yapar mısın bunu?
Öncelikle hocam 2'ye bölelim. 12 gelsin.
Evet.
Daha sonra bir daha 2'ye bölelim. Bir daha 2'ye bölelim. Sonra 3'e bölelim.
Tamam. Şimdi size bir soru soracağım burada. Az önce demiştim ki ikili ikili ayırıyorduk. Peki burada 3 tane 2 var. Burada ne yapacağız?
Üçünü bir de birlikte mi alacağız hocam?
Hayır. Yine aynı şekilde ikili alacağız. Yani hiçbir şey değişmiyor. Kalan tek başına 2 ise 3 ile beraber çarpılıp 6 olarak içeride kalacak. Bu da 2 olarak dışarı çıkacak. Yani gördüğünüz gibi yine 2 kök 6 şeklinde yazılabiliyor. Yani bizim yapmamız gereken her seferinde ikili şekilde almak. 3 ya da 4 olması fark etmiyor.
Aynı şeyleri mi almak zorundayız hocam? Kökün içine çıkarmamız için.
Evet, aynı sayılardan, evet, aynı sayıdan 2 tane olması gerekiyor.
Tamam hocam.
Şimdi bunu anladığımıza göre sor tabii ki.
Peki hocam bir şey sorabilir miyim? Hep bu 4 ve 6 dedik ya şimdi mesela 24'e. 4 ile 6'nın çarpımı. Bu 24 biz şimdi negatif tam sayılar da öğrendik. Eksi 4 ile eksi 6'nın çarpımı da olabiliyor.
<clears throat> Evet.
Bunlardan olmuyormuş.
Hayır, olmaz. Çünkü şöyle diyeyim ben sana. Eksi 4 çarpı eksi 6 yaparsan eksi 2 çarpı eksi 2 eksi 4 yapar mı? Yapmaz. O yüzden iki tane aynı sayı olmuyor orada, anladın mı? Eksi ile eksinin çarpımı artı yapıyor çünkü.
Anladım hocam. Teşekkür ediyorum.
Ne demek? Şimdi diğer bir soruya geçelim sizle beraber. Şimdi bir de biraz da sayıyı büyüteceğim. Bunu Atabey, senin yapmanı istiyorum.
Sorumuz 108. Kök 108'i ilk yöntemden yapar mısın?
Evet hocam. Yapalım hocam. Ben söyleyeyim, siz mi yazın, ben kendim yazayım.
Sen söyle, ben yazacağım.
Tamam hocam. 108 yazalım kenara hocam.
Yazdım.
Hocam şeyden yapacağız ya. Çarpanlarından kenara yazalım. Şimdi 2'ye böldük hocam. Ne oldu?
Evet, sen ikinci yöntemi yapacaksın ilk başta.
54 oldu.
Tamam, onu yapalım önce.
Oradan yapalım hocam.
Tamam. 2'ye böldük.
Bir daha bölüyorum hocam.
Tamam. Böldük. Sonra
27 hocam çıktı.
3'e böldük. Değil mi? Çünkü daha 1 olmadı burası.
2'ye bölünemedi hocam. 3'e böldüm.
Evet.
9 çıktı hocam. 3'e böldüm.
Evet.
3 çıktı öğretmenim.
Bir daha 3'e böldüm. 1 çıktı. Şimdi burada ne yapacağız?
1 çıktı.
2 tane 2 olduğu için
Onları aldık hocam.
evet. 2 tane 3 var.
Sonrasında 2 tane 3 var hocam.
Evet, bunları da aldık. Bir tane de 3 var. Bu ne yapacak? Bu 3 tek başına kaldı.
Şimdi hocam 2 kök 2 çarpı 3 ne olacak?
2 kök 2 nereden geldi Atabeyciğim?
Pardon hocam. Yanlış görmüşüm.
Şimdi 2 tane olan 2 tane şey var.
Bir tane 2 var. Tamam hocam. Buldum.
Bunları ne yapacağız? Çarpacağız. 6 olarak duracak.
Kök 6 oldu değil mi hocam burası şimdi?
Evet. Bir tane de 3 kaldı yalnız başına.
Evet. O zaman 6 kök 3 mü oldu?
Evet Atabeyciğim. 6 kök 3 oldu. Peki ilk yöntemden yapabilecek olan var mı bunu? <clears throat> Yani bu 108 sayısını tam kare şeklinde yazıp çarpanlara ayrılacak şekilde tam kare var mı öyle bir sayı?
Söyleyeyim hocam isterseniz.
Söyle.
36 olabilir hocam. 36 ile 3'ün çarpımı 108.
Evet Serdar'cığım. 36 çarpı 3. Sonra ne olacak buradan?
6 çarpı 6 çarpı 3 diye ayıralım hocam.
Evet Serdar'cığım.
2 tane 6 olduğu için 6'nın karesinden 6 diye çıkardık. 6 kök 3.
Aynen öyle. Teşekkürler. Şimdi son bir soru çözüp diğer konumuza geçeceğiz. Bu soruda şu olacak. Bir dakika, şunları keselim önce. Sorumuz da şu. Şimdi kök 48 sayısı aynı şekilde. Şimdi burada soru çözümleri yapıyoruz ki aklınıza daha çok yatsın diye. Çünkü konu basit bir konu. Kök 48 sayısı. Bu sefer katılmayan birinin katılmasını istiyorum derse. Kim katılmadı? Mesela Onur. Onur, bunu sen yap. Kök 48 sayısını ilk yöntemden yapar mısın?
Yapayım hocam. Hocam 16 çarpı 3 oluyor.
Evet, çok güzel.
O da kök içinde 4 çarpı 4 çarpı 3 şeklinde yazarız.
Evet, çok iyisin. Bu da nasıl çıkar dışarıya?
O da 4 kök 3 olur.
Aynen öyle. Aynı şekilde bir de ikinci yöntemden yapar mısın 48'i?
Yapalım hocam.
Böldük.
Hocam 2'ye böldük 24.
Evet.
Bir daha 2'ye bölünür 12.
Evet.
Yine 2'ye böldük 6.
Evet.
Yine 2'ye böldük 3.
Evet.
3'e böldük 1.
1. Şimdi ne yapacağız burada? 4 tane 2'miz oldu.
Hocam ikili ikili ayırsak 2 çarpı 2 2 çarpı 2.
Evet. Bir tane 3 dışarıda kaldı.
Oradan 4 aynen 3 dışarıda kalıyor. O ikisini çarpacağız. 4 kök 3.
Evet. Teşekkürler Onurcuğum. Aferin.
Rica ederim.
Şimdi ise Merve hocamız size diğer konuyu anlatacak.
Merhaba arkadaşlar. Dersimize hız kesmeden devam edelim. Ben bir örnek çözmek istiyorum öncesinde. Güzel bir soru çünkü bu. Örnek. Siz yazmayın. Yazmanız için ben süre tanıyacağım size. Tabanı karesel bölge şeklindeki bir havuzun alanı 45 metrekaredir. Bu havuzun bir kenar uzunluğu nedir? Şimdi arkadaşlar bizim havuzumuz karesel bir şekildeymiş ve alanı 45 metrekareymiş. Karenin bir kenarına ben A dersem alanı kaç olur?
Bak.
A kare. Bu neye eşitmiş? 45'e. Bizden istenen karenin bir kenarının uzunluğu, havuzun uzunluğu. Nasıl buluruz arkadaşlar peki? Fikri olan var mı? A'yı nasıl buluruz?
Hocam kök içine alsak hocam.
Aynen. Her iki tarafı da kök içine alırsak A diye çıkar.
A'ya ulaşacağımız.
Tabii kök 45'i 9 çarpı 5 olarak yazıyoruz. 9 3'ün karesiydi. Buradan A'mız bizim 3 kök 5 olarak geliyor. Bunu bir not alın siz. Bekliyorum. Aldınız mı arkadaşlar not?
Aldık hocam.
Aldık hocam.
Peki.
Tamam.
Arkadaşlar biz şimdiye kadar çözdüğümüz örneklerde hep kök C şeklinde bir ifadeyi A kök B şeklinde nasıl yazarız bunu düşündük. Peki A kök B şeklinde bir ifadeyi kök C şeklinde nasıl yazarız?
A çarpı B şeklinde mi yazarız hocam kök içinde?
Arkadaşlar, tekrar eder misin?
Kök içinde A çarpı B şeklinde mi yazarız?
A'yı kökün içerisine A kare olarak alıyoruz arkadaşlar. A kare, A kare çarpı B oluyor. Bir örnek çözelim. Daha iyi anlayacaksınız. Şöyle. Mesela 2 kök 2 olsun. Kökün önündeki katsayıyı biz içeriye karesini alarak yazıyoruz. 2'nin karesi çarpı 2. Ve bu ifademiz bizim 4 çarpı 3'ü içeriye nasıl alırız? 3'ün karesi çarpı 6. Bu da kök 54 olur. Sesim geliyor mu şu an?
Sesinizi alamıyorum hocam. Yazdıklarınızı da alamıyorum şu an.
Allah Allah. Bir kontrol edeyim hemen. Şu an peki alabiliyor musunuz?
Şu an alabiliyorum hocam. Son örneği bir daha çözer misiniz?
3 kök 6 dedik. Kökün önündeki katsayıyı içeriye 3'ün karesi olarak alıyoruz. 3'ün karesi çarpı 6'dan bu ifademiz bizim kök 54'e eşit olmuş oluyor. Bunu bir not alın. Aldıysanız geçiyorum arkadaşlar.
Bir saniye hocam.
Tamam hocam.
Tamam, geçebiliriz hocam.
Son bir örneğimiz var. Onu da çözelim.
4 kök 3, kök 44 ve 7 sayılarını büyükten küçüğe sıralayınız. Nasıl yaparız? Fikri olan var mı?
<clears throat> Hocam hepsini kök içine mi atacağız?
Aynen öyle. 4 kök 3 ifadesi. Kökün önündeki katsayıyı içeriye alırsak 4'ün karesi çarpı 3, o da kök 48 olur. Diğer sayımız kök 44'tü zaten. 7'yi nasıl ifade ederiz? Kökün içerisinde 7'nin karesi olarak alırız. Ve bu ifade de kök 49'a eşit olur. Şimdi arkadaşlar kök 49 büyüktür kök 48, o da büyüktür kök 44. Yani 7 büyüktür 4 kök 3, o da büyüktür kök 44 sayıları. Arkadaşlar şu ana kadar anlamadığınız herhangi bir nokta var mı?
Yok hocam, anladık.
Yok hocam şu anlık.
Yok hocam.
EBA'ya ödevleri yükledim. Haftaya yapmanızı rica ediyorum. Yapamadığınız kısmı yine dersin bir ilk 5 dakikasında birlikte yaparız. Yusuf Hocam sizin eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Yok hocam.
Peki o zaman.
Hocam kök 44 dışarı çıkmıyor mu?
Tekrar eder misin? Sesini alamadım tam.
Kök 44 dışarı çıkmıyor mu hocam?
Evet, biz de diğerlerini ona benzettik. O yüzden sayı değerine göre sonra sıraladık.
Kök 11 olmuyor mu? Ben mi yanlış anladım acaba?
Büyük ihtimalle.
Bakıyorum. Peki hocam.
Başka sorunuz yoksa dersi sonlandıracağım.
Yok hocam. Teşekkürler.
Görüşürüz arkadaşlar. Ben teşekkür ederim.
Görüşürüz hocam.
Görüşürüz hocam.